Onu merak ettim Mehmet'im. Seni ancak mürşidler, veliler, büyük seydalar anlar. Sebebi ne biliyor musun? Şu sana gelen bilgiler gökten geliyor. Sen şimdi Türkçe bildiğin için sana göre sadeleştirerek Allah ihsan ediyor. Mürşidine, mürşidinden de sana geliyor ya. Bunların %90'ı ayet gibidir. Ayetten çıkmadır, hadislerden çıkmadır Mehmet'im. Rabbani alimlerden süzgeçten geçer, zamanın mürşidine, zamanın mürşidinde senin gibi alana, senin gibi nasiplisine Allah Celle Celaluhu böyle ihsan eder. O yüzden seni normal insan anlayamaz. Seni emmare anlayamaz. Esvelin anlayamaz. Levvame hissedebilir. Levvame. Seni mulhime ilhamlı nefis gene anlar. Seni mutmaine olmuş kimseler anlar. Senden çıkan sözler hikmet taşır. Hikmet de öyledir. Hikmetin kaynağı Kur'an'dır. Yani Allah'tan gelir. Hikmetin kaynağı Hazreti Resulullah'tan, hadisler üzerinde gelir. Hayat budur zaten. Kaynak bellidir. Kaynak Allah'tır. Peygamberleridir. Ana kaynak. Sonra Rabbani alimlerdedir. Bu yalnız mana ilmi böyledir. Mana hayatı böyledir. Yani batin böyledir. Tamam Mehmet'im benim. Ve bunlar önemlidir. Zaten zahiri de Allah'tan gelir. Peygamberinden gelir. Yüce Allah Celle Celaluhu sahabesini seçti, tabinleri seçti, tabini tabinleri seçti. İliminde, zahirdeki iliminde kaynağı bunlardır. Ve bu imamlar, dört büyük imam çok önemli kaynaktır. Çok sevimlidirler Allah'ın nazarında. Çok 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 sevimlidir Mehmet'im. Şöyle düşün, Allah nasıl sevmişse bütün mutmainler ve üzerindeki veliler, bak bütün mutmainler ve üzerindeki veliler Mehmet'im, bu zatların programına göre uyanlar. Halbuki onlar fenai fillah olmuşlardır. Ha. Ama dikkat et, yani direkt Resulullah Aleyhisselam gibi yaşayabilirler. Çünkü fena fillaha çıkmadan önce fenai Resul diye makama ulaştıkları için direkt Peygamber Aleyhisselam'ın yaşantısı gibi yaşayabilirler ki öyle yaşıyorlar ama bir mezhebe uyarak. Allah nasıl derece vermiş bunlara? Akıl sır ermez. Yani bir Ebu Hanife, İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh, İmam-ı Malik rahmetullahi aleyh, İmam Hanbel rahmetullahi aleyh ne büyükler değil mi? Onların talebeleri de büyük ha. Onların yanında eğitim görenler de büyük ha. Ama bunlar çok büyükler. Nedir itikatta? İmam Maturidi rahmetullahi aleyh, İmam Eşari rahmetullahi aleyh, seleften kalan, hakiki seleften gelenler. Hani o bilgiler de onlarda zaten bunlara geçiyor. Bunlar hepsi bütün velilerin, ne ilginç değil mi? Hepsi bunların itikadıyla itikatleniyorlar. Bu zatların ameliyle amel ediyorlar. Allah böyle yüceltiyor. Rabbani alimler Allah'ı bilirler. Fena fillah olmuşlar, beka billaha inmişler. Bunlar da Rabbani alimler. Her şeyi net bilenler. Allah Celle Celaluhu'nun tabii ki bir sınırı vardır. Bir hududu vardır. Onlar için de geçerli, peygamberler için de geçerlidir bu hudutlar, bu sınırlar. En yücesi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır Mehmet'im. Çünkü bütün programları aşmış, Allah Azze Celle Celal katına ulaşmıştır. İşte böyledir. Tasavvuf olursa böyle bilgiler insana neşe verir, imanı arttırır, iman nurunu kafada değil gönülde taşır. Tamam. Öteki türlü sanarsın, zan yaparsın, aldanırsın ha. Uyanık olacaksın, çok dikkat edeceksin. Tamam. Bu tarikat-ı Nakşibendi nispeti böyle tatlıdır ha. Ama yaşarsan, yaşadığını sanırsan tat vermez. Bunalıma sokar. Hakikati işitmek bunalıma sokar. Bak kaç kişi dinliyor değil mi? İzliyor, dinliyor ya. Bir oradan beğeniye basamıyor, bir yorum yapamıyor. Nefisleri görüyorsun ne kadar güçlü. Yani gerçeği okeyleyemiyor. Allah muhafaza etsin. Allah Celle Celle korusun. Çok uyanık ol, çok dikkatli ol, tamam mı? Allah'a emanet kal ha.